Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu pekiştirme testimizi çözüyoruz. Buna göre diyor ki yansıma açısı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar burası ne? Odak. Burası ne? Merkez. Şimdi şöyle düşün. Işınlar aynı şekilde gibi çakışıyor. Buna göre yansıyan ışınlar arasındaki açı. Şimdi bir kere şöyle düşün. Odaktan gelen ışın ne yapacaktır? Asal eksene paralel gidecektir. Yani şu birinci ışığımız asal eksene paralel gidecek. İkincisi merkezden geldiği için merkezden gelen ışın ise ne yapacak? Kendi üzerinden geri dönecektir. Dolayısıyla işte bu yansıyan iki ışık arasındaki açı neresidir? Şu açıdır arkadaşlar. Bize şu açıyı sormuş. Şimdi şu uzaklığa baktığımız zaman şöyle düşünün arkadaşlar. Paralellikten dolayı şurası alfa ise, hani şu açı alfa ise, şuranın tamamı da nedir? Alfadır. Şu kırmızı ışığa bakarsanız Z'den dolayı bu tamamı alfadır. Aynı zamanda merkez arkadaşlar bizim için normal olduğu için şu mavi yeşile çizilen ışık aslında bu kırmızı ışık için normal görevi görür ve burada gelme açısı yansıma açısına nedir? Eşittir. Yani bu açılar birbirine eşit olduğu için bize sormuş olduğu şu iki ışık arasındaki şu açı ne kadar olacaktır? Alfa bölü iki olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Şekildeki yol izliyor buna göre. Şimdi arkadaşlar bu aynanın normalini çizersek normal nerede olacak? İşte gelen ışıkla yansıyan ışık hani gelme açısı yansıma açısına eşit olacağı için normal şurada bir yerde. Normal dediğimiz şey aynaya dik olan yerdir. O dik olan yerde nereden çizilir arkadaşlar? Merkezden çizilir. Yani demek ki bu aynanın merkezi burada bir yerde. Odak da nerede? Odak da burada bir yerde. Aynanın odak noktası T ile L arasında bir yerdedir. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü odakla aynı merkez arasından gelen ışın merkezin dışına gidecek. Eğer bu gelen ışık odaktan daha yakın bir yerden gelseydi, yani sonuçta şöyle çukur ayna olduğunu düşünün. Odaktan daha yakın bir noktadan gönderseydim ışığı, bu ne yapardı? Uzantısı sanalda bir yerde keserdi. Yani asal ekseni tekrar kesmezdi. Merkez noktası L N arasındadır. Evet doğrudur. Çünkü aynanın normali zaten orada. Işın N noktasından gelseydi asal eksene paralel yansırdı. Hayır arkadaşlar, sonuçta ışıkları çift yönlü alabiliriz. Yani buradan gelen ışık buraya gidiyorsa ışığı sen N'den gönderseydin, tersten gönderseydin aynı açıyla ne yapacaktı? Gidecekti. O zaman asal ekseni L'den kesecekti. Yani asal eksene paralel gitmeyecekti. Cevabımız bir iki Ceyhan olacak. Asal eksen çakışık şekildeki yol izlemiş. Alfa, beta, e, teta'dan daha büyükmüş. Arkadaşlar bu gelen ışığı ne yapmış? Bu gelen ışığı toplamış. O zaman bu tümsek ayna değil. Bu bildiğimiz ne? Çukur ayna. Tümsek ayna olsaydı gelen ışığı, paralel gelen ışığı odaktan geliyormuş gibi dağıtırdı. Bu ise topladığı için bu çukur aynadır. X aynası çukur aynadır. Doğru. Şimdi buradan gelen ışın bu şekilde ne yapmış? Yansımış. Şimdi aynaya dik olarak çizsek, yani bu düzlem ayna olsaydı şurası benim için ne olurdu? Normal olurdu. E normalin özelliği gelme açısı yansıma açısına eşit olmalı. O zaman alfa ile teta birbirine eşit olmak zorundaydı. O zaman ama burada alfa daha büyük, teta daha büyük, küçükmüş. O zaman bu aynanın normali, sonuçta çukur ayna, tümsek ayna hepsinde yansıma kuralı geçerlidir. Normal ne olacak? Gelen ışıkla yansıyan ışığın tam açı ortayı olmalı. Yani normal ne yapacaktır? Şu iki açıyı eşit parçaya bölecektir. O zaman bu alfa daha büyük olduğu için bu alfa ile teta'nı toplayıp tam ortadan böldüğüm zaman normal şöyle bir yerde olacak arkadaşlar. Demek ki bu aynanın normali biraz çizemedim.
Şöyle çiz gösterirsem daha iyi olur. Demek ki bu aynanın normali arkadaşlar şu şekilde bir yerde. Şimdi normal bu şekilde ise normalin özelliği aynaya ne olması lazımdı? Dik olması lazımdı. Eğer bu tümsek ayna olsaydı arkadaşlar normal merkezi şurada bir yerde olduğu için bunun normali şu doğrultuda olurdu. Yani asal eksene paralel değil de şöyle uzaklaşacak şekilde olurdu. E o zaman normal bu doğrultuda olduğuna göre demek ki bu aynaya çizeceğimiz dikme, yani normal dik dediğimiz doğrultu şu doğru üzerinde bir yerde olacak. Demek ki bizim buradaki aynamızda ne olacak yine? Çukur bir ayna olacak ve şurası da neresi olacak? Merkez olacak. O zaman Y aynası da çukur aynadır. Yani cevabımız bir ve üç olacaktır. Bir cisim esnek bir malzeme yapılmış tepe noktası T olan çukur ayna önüne şekildeki gibi konulmuştur. Odak noktası da F'miş. Asal eksenindeki yeri ve aynanın tepe noktası değiştirmeden ayna şekildeki bükülerek eğrilik yarıçapı bir miktar azaltılıyor. Şimdi eğrilik yarıçapının azaltılması demek arkadaşlar merkez uzaklığının ve odak noktasının ne yapması demektir? Küçülmesi demektir. Peki buna göre asal eksenin yeri değiştirilmeden hangisi doğru olabilir? Şimdi bizim arkadaşlar cismimiz çukur aynanın neresindeydi? Tam odak noktasındaydı. Yani cismimiz tam buradaydı. Görüntüsü sonsuzdaydı. Şimdi sen ne yaptın? Eğrilik yarıçapını biraz küçültmekle odak noktasını biraz küçülttün. Artık ne oldu? Aynanın odak noktası burası değil. Aynanın odak noktası bu kısım oldu. Yani artık yeni çukur aynamın odağı biraz daha yaklaştı. Dolayısıyla cisim artık tam nerede? Odağın bir tık dışındadır. O zaman cisim odağın dışındaysa görüntüsü ne olacaktır? Ters olacaktır. E, sonuçta atıyorum merkezde şurada bir yerde olduğunu düşünürsek bu görüntü artık gerçektir. Düz olamaz. Düz olması için cismin odakla ayna arasında olması gerekiyordur. Cisimden daha büyük, evet cisimden daha büyük olabilir. Odakla merkez arasında ise görüntü zaten merkezin dışında ters ve gerçek ve daha büyük olacaktır. Yani cevabımız bir ve üçtür. Şekildeki numaralı, numaralı ışık kaynağı aynalar saydam olmayan toplar yeterince uzun perde oluşuyor. Hangilerinde perdede hem tam hem de yarı gölge oluşur? Arkadaşlar birinci şekilde zaten ne olacak? Kaynaktan direkt ışık almayan bir bölgemiz var şöyle. Şu kısım kaynaktan ışık almayacak. Bir de bunun ne var? Bir de bunun düzlem aynadaki görüntüsü var. E, görüntü de sanki ikinci bir kaynak gibi davranacak. İkinci bir kaynak gibi davrandığı için daha uzakta olduğu için oradan da daha küçük bir ışık almayan bölgemiz olacak. O zaman işte ikisinin kesişimi tam gölge ve yarı gölge oluştu mu? Oluştu. Burada çukur ayna var ve kaynağımız nerede? Tam merkezde. O zaman ne yapacak? İşte bu kaynaktan ışık almayan şöyle bir bölgemiz var. E bunun bir de ne var? Bu aynada görüntüsü var. Yalnız merkezdeki cismin görüntüsü nerededir? Yine merkezdir. Yani buradan gelen ışınlar kendi üzerine geri döndüğü için yine merkezdir. O zaman ikinci kaynakla birinci kaynakla aynı yerde. O zaman tek bir kaynak gibi davranacak. O zaman tek bir kaynak varsa sadece tam gölge oluşacak. Yani yarı gölge oluşma şansı yok. Burada arkadaşlar yine işte kaynaktan ışık almayan bir bölgemiz var. E bir de bu kaynağın bu sistemde görüntüsü var. E tümsek aynadaki görüntü nerededir? Odakla ayna arasındadır, sanaldır. Şurada daha yakın bir yerdedir. Şöyle bir yerdedir bu kaynağın görüntüsü. O zaman o da ikinci bir kaynak gibi davrandığı için ne olacaktır arkadaşlar? Burada da hem tam gölge hem yarı gölge oluşacaktır.
Burada arkadaşlar iki tane, bir tane kaynağımız var, iki tane saydam olmayan cismimiz var. Ama benzerlik yaparsak D'ye R gelmiş, iki D'ye iki L gelecek. Yani o zaman şuradan ışık almayan bölgeleri çizdiğimiz zaman tam bu cisimlere ne yapacak? Teğet geçecektir. Dolayısıyla ikisinde tam sınırdan olduğu için ikisi tek bir cisim gibi davrandığı için sadece tam gölge oluşacak. Yani hem tam gölge hem yarı gölge oluşan sadece birinci ve üçüncü sistem olacaktır. Bir mum esnek bir düz ayna önüne şekilde bir konulda mum düz ve sanal görüntüsü oluşuyor. Evet, düzlem aynadaki görüntünün özelliği neydi arkadaşlar? İşte düzdü, cisimle aynı boydaydı, sanaldı, eşit uzaklıktaydı. Sonuçta görüntü bu oluşuyordu. Daha sonra mum alevinin konumları değiştirmeden şekildeki biraz bükülmüş. Yani düzlem aynamız tümsek ayna haline getirilmiş. O zaman tümsek ayna üzerine gelen ışığı dağıttığından dolayı o zaman bunun görüntüsü nerede oluşacak? Sanal arkada odaklı ayna arasında olacak. Ve cisme göre ne olacak? Daha yakında olacak. Yani şu mesafe A ise bu ışığı dağıttığından dolayı, yani mesela buradan gelen ışın aynı açıyla gittiği için şu iki mesafe birbirine eşit. Ama tümsek ayna gelen ışığı dağıttığı için mutlaka daha yakından gidecek. Yani A mesafesi B'den daha büyük olacak. O zaman görüntüsü cisme göre daha yakında olduğu için bu sefer görüntünün boyu ne olacaktır? Yine sanal olacaktır ama aynı boyda değil, daha küçük olacaktır. Peki o zaman görüntünün büyüklüğü ne yaptı? Az önce aynı boydaydı, şimdi ise küçüldü. Yani azalmıştır görüntünün boyu. E, bir de görüntünün yönü ne olmuştur? Yine düzdü, yine düz oldu. Yani değişmemiştir. Cevabımız Adana olacaktır. Hava ortamında bulunan bir çukur aynanın asal ekseni şekilde paralel gönderilen mavi renkli ışık yansıdan sonra K noktasından kesiyor. Paralel gelen nereden geçer? Odaktan geçer. Aynalarda yansıma kuralı olduğu için arkadaşlar ışığın rengi veya içinde bulunduğu ortamın kırılma indisi ne yapmıyor zaten yansımayı etkilemiyor. Paralel olarak gönderilen ışık demetin yansıma sonucu L noktasından geçmesini istiyorum. Yani bu odağın burada değil buraya getirmesini istiyorum. O zaman odağın büyüklüğünü arttırmak için çukur aynalarda odak uzaklığı neye bağlıdır? Odak uzaklığı o kestiğimiz kürenin eğrilik yarıçapının yarısına bağlıdır. O zaman sen eğrilik yarıçapı daha büyük bir ayna kullanırsan odak uzaklığını arttırırsın. O zaman paralel gelen K'dan değil L'den geçebilir. Işığın rengini değiştirmek yansımada önemli değildir arkadaşlar. Yansımada renk hiçbir önemi yok. Su dolu ortama koysak hava değil de su olsa ne olacaktır? Yine ortamın değişmesi de yansıma kuralını etkilemeyecek. Yani ortamın kırılma indisiyle ışığın rengi de bunlar kırılmayla alakalı bir durum. Ama aynalarda ne var? Yansıma kuralı var. Yansıma kuralında bir önemi olmadığı için sadece ne yapabiliriz? Yalnız biri yaparsak yerini değiştirmiş, yani az paralel gelen ışığın artık L'den geçmesi sağlamış olabiliriz.